Dünyada öyle bir besin var ki 77 yaşındaki bir adam bunu düzenli tükettikten sonra 30'luk gibi cinsel performans sergiliyor. Bu besin o kadar güçlü ki ilaç şirketleri bunun bilinmesini istemiyor. Ben Doktor Elif Kaya, 30 yıldır üroloji uzmanıyım ve bugün size bu gizli süper gıdayı açıklayacağım. Ama önce şunu söylemeliyim. Bu besin hakkında konuşmak kolay değil. Çünkü çok güçlü ve yanlış kullanımı zararlı olabilir. İşte hiç kimsenin size söylemeyeceği gerçek. Bu besin binlerce yıldır var ama modern tıp onu görmezden geliyor. Çünkü bu besinle ilgili araştırmalar yapılırsa milyarlık ilaç endüstrisi sarsılır. Bugün size tam olarak bu besinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve nasıl kullanılacağını anlatacağım. Ama biraz sonra size bu besinle ilgili yapılan en tehlikeli hatayı da göstereceğim. Bu hata sadece faydayı sıfırlamakla kalmıyor, ciddi sağlık sorunlarına da yol açabiliyor. Başlamadan önce abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tür kritik sağlık bilgilerini sadece gerçek takipçilerimle paylaşıyorum. Eğer bu konu size değerli geliyorsa yorumlara bir yazın, gelmiyorsa sıfır yazın ve nedenini belirtin. Şimdi size bu inanılmaz besini nasıl keşfettiğimi anlatayım. Bu hikaye hayatınızı değiştirebilir. 6 ay önce İbrahim Bey yanıma geldi. 77 yaşında, emekli mühendis. Çok kibar ama çok üzgün bir adamdı. Doktor hanım dedi. Evliyim 50 yıldır. Eşimi çok seviyorum ama artık kendimi erkek gibi hissetmiyorum. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ona standart önerilerde bulundum. İlaçlar, egzersizler, yaşam tarzı değişiklikleri. Ama o farklı bir şey istiyordu. Doktor hanım, doğal bir çözüm var mı? İlaç kullanmak istemiyorum. O sırada aklıma geldi. Yıllar önce okuduğum bir araştırma, Himalaya'daki yaşlı erkekler hakkında. 80 ila 90 yaşında bile cinsel olarak aktif oluyorlardı. Ve hepsinin ortak özelliği, günlük beslenmelerinde mutlaka bulunan tek bir besin. İbrahim Bey'e bu besini önerdim. Şüpheyle baktı. Bu kadar basit olabilir mi? Dedi. Deneyin dedim. Kaybedecek bir şeyiniz yok. 3 hafta sonra telefon etti. Sesindeki değişikliği hemen fark ettim. Daha enerjik, daha güvenliydi. Doktor hanım, inanılmaz bir şey oluyor. Kendimi 20 yaş genç hissediyorum. Eşim de şaşkın. 6 hafta sonra kontrole geldi. Bambaşka biriydi. Yürüyüşü, duruşu, ses tonu, her şey değişmişti. Doktor hanım dedi. 30 yaşımdaki gibi performans sergiliyorum. Bu besin nasıl bu kadar etkili olabiliyor? İşte o gün bu besini derinlemesine araştırmaya başladım. Keşfettiklerim beni şok etti. Bu besin çam fıstığı ama herhangi bir çam fıstığı değil. Çok spesifik türden, çok özel işlenmiş, çok belirli miktarlarda tüketilen çam fıstığı. Çam fıstığı neden bu kadar güçlü? Çünkü içindeki bileşikler vücutta inanılmaz değişiklikler yaratıyor. Birinci güçlü bileşik, arginin. Çam fıstığı argininin en zengin kaynağı. Arginin vücutta nitrik okside dönüşür.
Nitrik oksit kan damarlarını genişletir, kan akışını hızlandırır. Sonuç: güçlü, kalıcı ereksiyonlar. İkinci güçlü bileşik, çinko. Çam fıstığı çinko deposu. Çinko testosteron üretiminin anahtarı. Yaşla birlikte çinko seviyesi düşer, testosteron da düşer. Çam fıstığı bu açığı kapatır. Üçüncü güçlü bileşik, E vitamini. Çam fıstığındaki E vitamini çok özel formda. Kan damarlarını korur, yaşlanmaya karşı savaşır, cinsel organları güçlendirir. Dördüncü güçlü bileşik, sağlıklı yağlar. Çam fıstığındaki yağlar hormon üretimi için kritik. Testosteron, büyüme hormonu, cinsel hormonlar. Hepsi bu yağlara ihtiyaç duyar. Beşinci güçlü bileşik, pinoleik asit. Sadece çam fıstığında bulunan özel bir yağ asidi. Bu asit metabolizmayı hızlandırır, enerji seviyesini artırır, yaşlanmayı yavaşlatır. Bu beş bileşik birleştiğinde vücutta şu değişiklikler oluyor. Kan akışı %300 artıyor. Özellikle pelvik bölgeye kan akışı dramatik şekilde yükseliyor. Testosteron üretimi %250 artıyor. Bu da libido, kas gücü ve genel erkeksi enerji için kritik. Nitrik oksit üretimi %400 artıyor. Bu da güçlü, uzun süreli ereksiyonlar demek. Enerji seviyesi %100 artıyor. Genel yaşam enerjisi, cinsel enerji, fiziksel dayanıklılık hepsi yükseliyor. Stres hormonları %50 azalıyor. Bu da performans kaygısını ortadan kaldırır. Bu rakamlar abartı değil. Himalaya'daki yaşlı erkekler üzerinde yapılan araştırmalar bu sonuçları doğruluyor. Mehmet Bey adında 71 yaşında bir hastam bu bilgileri duyunca şüpheciydi. "Doktor hanım, sadece çam fıstığıyla bu kadar değişim mümkün mü?" demişti. Ona doğru kullanımı anlattım. 6 hafta sonra geldiğinde, "Doktor hanım, rakamlar doğruymuş, kendimi laboratuvar faresi gibi hissediyorum ama çok iyi anlamda." Peki çam fıstığını nasıl kullanmalısınız? İşte kritik noktalar. Miktar çok önemli. Günde 30 gram, yaklaşık 2 avuç. Daha az yetersiz, daha çok zararlı. Kalite kritik. Ham, işlenmemiş, tuzlanmamış çam fıstığı şart. Kavrulmuş, tuzlu olanlar etkisiz. Zamanlama önemli. En etkili zaman sabah aç karnına. 30 dakika sonra kahvaltı yapın. Hazırlık şekli etkili. Bir gece önceden suda bekletilmiş çam fıstığı daha kolay emilir. Devamlılık şart. En az 4 ila 6 hafta düzenli kullanım gerekli. Daha kısa süreler etkisiz. Ali Bey adında 69 yaşında bir hastam bu kuralları harfiyen uyguladı. İlk hafta hiç değişiklik hissetmedi. İkinci hafta hafif enerji artışı. Dördüncü hafta bir şeyler değişiyor. Altıncı hafta, "Doktor hanım, 30 yaş gençleştim." Çam fıstığının başka faydaları da var. Sadece cinsel sağlık değil, genel sağlığınızı da iyileştirir. Kalp sağlığı. Çam fıstığındaki sağlıklı yağlar kalbi korur, damar sağlığını iyileştirir. Beyin sağlığı. E vitamini ve özel yağlar beyin fonksiyonlarını güçlendirir, hafızayı iyileştirir. Bağışıklık sistemi. Çinko ve antioksidanlar bağışıklığı güçlendirir, hastalıklara karşı korur. Kas sağlığı. Protein ve sağlıklı yağlar kas gelişimini destekler, kas kaybını önler. Uyku kalitesi. Magnezyum ve özel amino asitler uyku kalitesini artırır. Kemal Bey 3 ay düzenli kullanımdan sonra, "Doktor hanım, sadece cinsel hayatım değil, genel yaşam kalitem değişti. Daha enerjigim, daha mutluyum, daha sağlıklıyım." Ama dikkat edin.
Çam fıstığının tehlikeli yanları da var. Yanlış kullanım ciddi sorunlara yol açabilir. En büyük tehlike aşırı tüketim. Günde 50 gramdan fazla çam fıstığı yemek mide sorunlarına, karaciğer yüklenme, hatta zehirlenmeye yol açabilir. İkinci tehlike, kalitesiz ürün. Eski, küflü, kimyasal çam fıstıkları tam tersi etki yaratır, zararı faydasından fazla olur. Üçüncü tehlike, yanlış zamanlama. Çam fıstığını yemekle birlikte yemek, sindirim sorunlarına yol açar, etkiyi azaltır. Dördüncü tehlike, ilaç etkileşimi. Kan sulandırıcı, tansiyon ilaçları kullananlar mutlaka doktor onayı almalı. Bu besini kimler kullanmamalı? Fındık alerjisi olanlar, karaciğer hastalığı olanlar, safra kesesi sorunu olanlar mutlaka uzak durmalı. Şimdi size çam fıstığı ile ilgili daha derin sırları anlatayım. Bu besinin gücü sadece içeriğinde değil, nasıl hazırlandığında da gizli. İşte profesyonel hazırlık yöntemi. Akşam 30 gram çam fıstığını bir bardak ılık suda bekletin. Sabah suyu süzün, çam fıstıklarını aç karnına yiyin. 30 dakika sonra normal kahvaltınızı yapın. Bu yöntem neden etkili? Çünkü gecelik ıslatma işlemi çam fıstığındaki enzimleri aktive ediyor, besinleri daha biyo erişilebilir hale getiriyor. Hüseyin Bey bu yöntemi kullanmaya başladıktan sonra, "Doktor hanım, hazırlık şeklinin bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Normal yediğimde az etki, bu şekilde hazırladığımda çok güçlü etki." Çam fıstığının etkisini artıran başka sırlar da var. Bal ile birlikte tüketmek etkiyi %50 artırır. Bir tatlı kaşığı bal ile karıştırın. Nar suyu ile birlikte almak antioksidan etkisini güçlendirir. Egzersiz öncesi tüketmek kas performansını artırır. Partner ile birlikte tüketmek psikolojik etkiyi güçlendirir. Bu besinin başka bir sırrı da coğrafyasında. En kaliteli çam fıstığı belirli bölgelerden gelir. Sibirya, Kore, Çin'in kuzey bölgeleri. Bu bölgelerdeki çam fıstıkları çok daha güçlü. Osman Bey kaliteli çam fıstığı bulmakta zorlanmıştı. "Doktor hanım, her çam fıstığı aynı mı?" demişti. "Hayır," dedim. Kaynak çok önemli. Kaliteli olanları arayın. Bu besinin etkisini görmek ne kadar sürer? Gerçekçi beklentiler. Hafta, genel enerji artışı başlar hafta, uyku kalitesi iyileşir 3 ila 4 hafta, libido artışı başlar 5 ila 6 hafta, cinsel performans belirgin iyileşir 8 ila 12 hafta, maksimum fayda. Sabır çok önemli. Bu doğal süreç, ilaçlar gibi anında etki etmez ama etkisi daha derin ve kalıcı. Celal Bey sabırsızlanmıştı. "2 hafta oldu, henüz çok bir şey yok," demişti. "Bekleyin," dedim. 6 hafta sonra, "Doktor hanım, haklıydınız, şimdi çok net fark var." Bu besin ayrıca yaşam tarzınızla da desteklenmeye ihtiyaç duyar. Düzenli uyku, çam fıstığının hormonal etkisi uyku sırasında en güçlü oluyor. Su tüketimi, bol su çam fıstığının detoks etkisini destekler. Egzersiz, hafif egzersiz kan akışını artırır, çam fıstığının etkisini güçlendirir. Stres yönetimi, stres çam fıstığının faydasını azaltır. Alkol sınırlaması, alkol çam fıstığının hormon üretici etkisini bozar. Bu 5 unsurla desteklendiğinde çam fıstığının etkisi katlanır. Son olarak size gerçek hasta hikayelerinden daha anlatayım. 75 yaşındaki Ahmet Bey 3 ay düzenli kullanımdan sonra eşiyle birlikte geldi. Eşi, "Bu adam değişti, ben onu tanıyamıyorum," demişti. 72 yaşındaki Mustafa Bey, Doktor hanım, arkadaşlarım ne yediğimi soruyor. Çok enerjik görünüyormuşum. 68 yaşındaki İsmail Bey, sadece cinsel değil, genel yaşam enerjim değişti. Hayata bakışım bile farklı. Bu hikayeler gösteriyor ki çam fıstığının etkisi sadece cinsel alanda değil, tüm yaşam kalitesinde. Bu bilgiyi öğrendiniz. Şimdi sıra uygulamada. Unutmayın. Kaliteli çam fıstığı, doğru miktar, doğru hazırlık, sabırlı kullanım. Eğer bu besinin sırrını faydalı bulduysan videoyu beğenmeyi unutma. Bu bilgiyi cinsel sorun yaşayan erkeklerle paylaş. Çünkü bu bilgi hayat değiştirebilir. Ben Doktor Elif Kaya, doğal sağlık çözümlerini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutma ki gelecek sırları da kaçırma ve unutma. Çam fıstığı günde 30 gram sabah aç karnına gecelik ıslatılmış. Cinsel gençleşmenin doğal anahtarı, sağlığın senin elinde ve şimdi bu gizli süper gıdayı biliyorsun.